İş Sağlığı ve Güvenliği Ünite iki. İş kazalarının ve meslek hastalıklarının değerlendirilmesi. İş kazaları ve meslek hastalıklarının nedenleri. İş kazaları ve meslek hastalıkları hem işçiler açısından hem işverenler açısından hem de ülke ekonomisi açısından ciddi zararlara yol açmaktadır. İş sağlığı ve güvenliğe yönelik faaliyetlerin temelinde de iş kazaları ve meslek hastalıklarının ortaya çıkmasını önlemek, iş kazası ve meslek hastalığı ortaya çıkmışsa da bunların yol açabileceği hasarları en aza indirmek ve meydana gelen zararı telafi ve tazmin etmeye çalışmak yatmaktadır. Bu nedenle iş kazalarına ve meslek hastalıklarına yol açabilecek nedenleri ve etkenleri tespit etmek büyük önem taşımaktadır. Bugün dünyanın hemen hemen her ülkesinde iş kazası istatistiklerine esas olarak iki oran kullanılmaktadır. İş kazaları bu oranlar sayesinde karşılaştırılabilir bir hal almaktadır. Bu oranlar kaza sıklık oranı ve kaza ağırlık oranıdır. Kaza sıklık oranı belirli bir dönemde bir milyon insan saatlik çalışma süresi içinde meydana gelen ve bir günden fazla iş göremezlik ile sonuçlanan kaza sayısını ifade etmektedir. Kaza ağırlık oranı belirli bir dönemde bir milyon insan saatlik çalışma süresi içinde iş kazası nedeniyle kaydolan iş günü sayısını ifade etmektedir. İş kazaları nedenleri konusunda yapılan araştırmalar, kazaların başlıca iki temel nedeni olduğunu ortaya koymaktadır. Bunlar insana bağlı nedenler ile fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı nedenlerdir. İş kazaları nedenlerine bakıldığında yüzde doksanı insana bağlı nedenlerle, yüzde onu ise fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı olarak ortaya çıktığı görülmüştür. İş kazalarının meydana gelmesindeki en büyük etken insanlardır. Her bir işçinin ayrı ayrı kişisel, fizyolojik ve psikolojik özellikleri vardır ve bu özelliklerin her biri kazaların meydana gelmesinde etkili olan faktörler arasında yer almaktadır. İş kazalarına yol açan ve insana bağlı olan faktörler kişisel özellikler, fizyolojik faktörler ve psikolojik faktörler olmak üzere üç gruba ayrılmaktadır. Ancak belirtmek gerekir ki insana bağlı iş kazaları nedenlerini birbirinden kesin ve net bir şekilde ayırmak ve sınıflandırmak oldukça güçtür. Tehlikeli davranışlara yol açan kişisel özellikler. İş kazalarına yol açan insana bağlı etkenlerin ilkidir. Bu özellikler şu şekilde sıralanabilir. Yaş. Yaş ilerledikçe işçilerin daha güvenli davranışlar içinde bulundukları, genç yaştakilerin ise daha tehlikeli işlerde çalışmaları ve daha tedbirsiz davranma eğiliminde olmaları sebebiyle daha çok iş kazasına uğradıkları görülmektedir. Cinsiyet. Erkeklerin kadınlara oranla daha çok iş kazasına uğradıkları görülmektedir. Medeni durum. Bekar ve yalnız yaşayan işçilerin iş kazasına uğrama oranı evli ve çocuklu işçilere göre daha fazladır. Statü. İşçilerin iş yerinde artan statüleri ve sorumlu mevkilere yükselmeleri sebebiyle daha az tehlikeli işlerde çalıştıkları ve yüksek statüdeki işçilerin iş kazasına uğrama ihtimalinin daha az olduğu, düşük statüdeki ve vasıfsız işçilerin ise iş kazasına uğrama olasılığının daha yüksek olduğu görülmektedir. Kıdem. İşçilerin kıdemi arttıkça iş kazasına uğrama ihtimalleri azalmaktadır. Eğitim düzeyi. Eğitim seviyesi yükseldikçe de iş kazasına uğrama ihtimali azalmaktadır.
Tehlikeli davranışlara yol açan fizyolojik faktörler şöyle sıralanabilir. Fiziksel yetersizlikler. En önemlileri görme ve işitme yetersizlikleridir. Fiziksel uyumsuzluk, işçinin beden yapısının işe uygun olmamasından kaynaklanır. Uykusuzluk. Uykusuzluk insanların fiziksel gücünü ve direncini azaltan, dikkat eksikliğine ve konsantrasyon kaybına neden olan bir faktördür. Yorgunluk, çalışma sürelerinin uzun olması, yeterli ara dinlenmelerin verilmemesi, iş temposunun işçiyi çabuk davranmaya zorlayacak nitelikte olması, yapılan işin ağır olması, gürültü, aydınlatma, nem, monotonluk gibi çevresel faktörlerin olumsuz etkileri işçileri yorarak iş kazasına uğrama ihtimallerini arttırmaktadır. Tehlikeli davranışlara yol açan psikolojik faktörler şöyle sıralanabilir. Zihinsel yetenek, bazı tür işlerde etkili bir faktördür. Duygusal yapı, işçileri etkileyen duygusal faktörlerin belirli şartlar altında iş kazaları ile ilişkili olduğu görülmüştür. Sakarlık, sakarlık işçilerin kaza yapma ihtimalini arttırmaktadır. Duygusal uyumsuzluk, işçinin işine karşı duygusuz ve isteksiz bir tutum içinde olması da iş kazası riskini arttırmaktadır. Aşırı güven duygusu, kendine güven duygusunun aşırı güvene dönüştüğünü, durumlar insana zarar vermekte ve iş kazalarını arttıran bir özellik halini almaktadır. Stres, işçinin karşı karşıya kaldığı ve baş etmekte zorlandığı sorunlar birer stres kaynağı haline gelerek iş kazasına uğrama ihtimalini arttırmaktadır. Yapılan işe ve ortama uyum sorunu, istisnalar dışında iş kazaların genellikle uyum ve konsantrasyon sorunu sebebiyle çalışmanın ilk saatinde meydana geldiği görülmektedir. Çalışmanın son saatlerinde doğru ise yorgunluk nedeniyle yine iş kazası riskinin arttığı görülmektedir. İhmalkarlık, işçilerde yeterli iş sağlığı ve güvenliği bilincinin yeterince oluşmaması ve bilgisizlik sebebiyle karşılaşabilecekleri risklerin farkında olmamaları iş kazalarını arttırmaktadır. İş yerlerinde fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı olarak teknik nedenlerden meydana gelen iş kazaları başlıca üç başlık altında ele alınabilir. Bunlar aşağıda kısaca açıklanmıştır. Makinelerin yol açtığı kazalar. Fiziksel ve mekanik çevre koşullarına bağlı teknik nitelikteki iş kazalarından ilkidir. Özellikle sanayi işletmelerinde yoğun olarak makine kullanılmaktadır. Üretimde yer alan makinelerin vazgeçilmezliği ve çokluğu da kaza ihtimalini arttırmaktadır. Üretim organizasyonu yol açtığı kazalar. İşveren mal ve hizmet üretmek için iş yerinde işçileriyle maddi olan ve maddi olmayan unsurlarla birlikte bir üretim organizasyonu oluşturmaktadır. Bir kısım iş kazası da işveren tarafından kurulan bu üretim organizasyonundan kaynaklanmaktadır. Üretim organizasyonundan kaynaklanan kazalara sebep olan faktörler işverenlere ek bir maliyet oluşturmaktadır. Bu sebeple işverenler kısa dönem maliyete katlanmamak için önlem almaktan kaçınılmaktadır. Ancak yapılan araştırmalar uzun dönemde alınan iş güvenliği önlemlerinin maliyetinin iş kazaları maliyetinden düşük olduğunu göstermektedir. Çevresel faktörlerin yol açtığı kazalar. İş kazası üretimin yapıldığı iş yerinde meydana gelmektedir. Dolayısıyla çalışılan iş yerinin gürültü, aydınlatma, ısı, nem ve radyasyon gibi çevre koşulları iş kazaları meydana gelmesinde ve artmasında etkili olmaktadır.
Meslek hastalıklarının büyük bir kısmı sanayideki gelişmelere paralel olarak yeni teknolojik olanakların ve yeni maddelerin üretimde kullanılması sonucu ortaya çıkmıştır. Meslek hastalıklarına neden olan başlıca faktörler kısaca şöyle açıklanabilir. Kimyasallar. Kimyasal maddeler işçilerin sağlığını etkileyen faktörlerin başında gelmektedir. Kimyasal faktörler de kendi içinde madenler, çözücüler, zehirli gazlar, asitler, boyalar, pestisitler ve plastik maddeler olmak üzere sınıflandırılmaktadır. Tozlar. Günlük hayatımızda her zaman karşılaştığımız bir sorun olan toz, sanayide bazı iş kollarında çalışan işçilerin sağlığını olumsuz etkilemektedir. Toz solunum yolları ile vücuda girmekte ve tozun cinsine, ortamındaki yoğunluğuna, kişilerin duyarlılığına ve soludukları miktara bağlı olarak basit bir tahrişten bronşite, mesleki akciğer hastalıklarına ve hatta kansere kadar değişen etkiler gösterebilmektedir. Mikroorganizmalar. Mikroorganizmalar mesleki bulaşıcı hastalıklara yol açan biyolojik faktörlerdir. Bunlar kendi aralarında virüsler, bakteriler, parazitler ve mantarlar olmak üzere türlere ayrılmaktadır. Biyolojik faktörler genellikle işçilere bulaşmakta ve enfeksiyona yol açmaktadır. Mikroorganizmaların yol açtığı mesleki bulaşıcı hastalıklar, hayvanlardan insanlara geçen mesleki bulaşıcı hastalıklar, çalışma ortamından bulaşan mesleki hastalıklar, virütük mesleki ve enfeksiyon hastalıkları olmak üzere üç başlıkta ele alınabilir. Fiziksel faktörler. Meslek hastalıklarına neden olan başlıca fiziksel faktörler, elektromanyetik radyasyonun türleri olan iyonize olan radyasyon ve iyonize olmayan radyasyon ile gürültü ve titreşimdir. İş kazalarına ve meslek hastalıklarına karşı alınabilecek önlemler. İş sağlığı ve güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmaların amacı, iş kazaları ile meslek hastalıklarının ortaya çıkmasını önlemektir. Bu bakımdan iş kazaları meslek hastalıklarının doğurabileceği zararları önlemenin yolu da, iş kazaları ve meslek hastalıklarının yol açan nedenleri tespit ettikten sonra onlara karşı önlem almaktan geçmektedir. Toplumun birçok kesiminin iş kazaları ve meslek hastalıklarına ilişkin doğrudan ve dolaylı olarak sorumluluğu bulunmaktadır. Çünkü karşı karşıya bulunan durum toplumsal bir sorundur. Bu konuya ilişkin başta işverenler olmak üzere işçilere, sendikalara ve devlete önemli görevler düşmektedir. İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi açısından işverenlerin konuya yaklaşımı son derece önemlidir. İşverenlerin iş sağlığı ve güvenliği sağlama konusunda kuracakları sistem ve uygulanmasında gereken yöntemler şöyle sıralanabilir. Risk değerlendirme, inandırma ve özendirme, işe uygun ve işçi seçimi, iş güvenliği disiplini sağlanması. Risk değerlendirmesi iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin çalışanlara, iş yeri ve çevresine verebileceği zararların ve bunlara karşı alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla yapılması gerekli çalışmalardır. Risk değerlendirme, iş yeriyle ilgili bilgi toplanması, tehlikelerin belirlenmesi, tehlikeden kaynaklanan risklerin belirlenmesi, söz konusu tehlikelerden kaynaklanan riskin ortadan kaldırılması ya da azaltılmasına yönelik faaliyetlerin planlanması ve risk değerlendirmesinin belgelendirilmesi aşamalarından oluşmaktadır.
İnandırma ve özendirme çalışmaları tamamlayıcı bir tedbirdir. Risklerin değerlendirilmesinden sonra insanları inandırarak veya özendirerek daha tedbirli davranmaya teşvik edebilmek gereklidir. İşe uygun iş seçme, iş kazalarının önlenmesi etkili olan uygulamalardan biridir. Ergonomi işçilerin fizik yeteneklerine göre makine donanım ve araç gereç geliştirme çalışmaları yapmaktadır. İş güvenliğinin sağlanmasında, iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesinde ergonomi önemli bir uygulama konusudur. İş sağlığı ve güvenliği konusunda bahsi geçen uygulamalardan sonuç alınamaması halinde disiplin tedbirlerine son çare olarak başvurulmalıdır. İş kazalarının önlenmesinde işçilerin üzerine düşen önemli yükümlülük iş sağlığı ve güvenliği kurallarına titizlikle uymak olacaktır. İş kazalarının önlenmesinde sendikaların yapması gereken en önemli iş, üyelerin haklarını korumak ve onları eğitmektir. Ayrıca sendikalar toplu iş sözleşmelerine iş sağlığı ve güvenliğe ilişkin önlemler de koydurmalıdır. İş kazalarının önlenmesinde devletin üzerine düşen görevler. Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği konularına yol gösterici olmak, denetim, mevzuatı düzenlemek, iş sağlığı ve güvenliğini bir devlet politikası haline getirmek ve kurallara uymayanlara yaptırım uygulamaktır. Meslek hastalıklarına karşı alınabilecek önlemler genel ve özel olmak üzere ayrı ayrı düzenlenmiştir. Meslek hastalıklarına karşı alınabilecek genel önlemler arasında meslek hastalığı meydana getirebilecek ve meslek hastalıkları listesinde kayıtlı maddelerle çalışan iş yerlerinde her türlü bilgilendirme, korunma yolları ve işçilerin eğitilmesi konusunda çalışmalar yapmak, İş yerlerinde bu maddelerle hastalanma ve zehirlenmelere ait ilk belirtiler ile ele alınacak tedbirleri gösteren özel afişler uygun yerlere asmak, iş yerinde kullanılan zehirli ve zararlı maddeleri teknik imkan varsa daha zararlı ve zehirli maddelerle değiştirmek gibi önlemler yer almaktadır. Meslek hastalıklarına karşı alınabilecek özel önlemler şöyle sıralanabilir. Kimyasallara karşı alınabilecek önlemler, tozlara karşı alınabilecek önlemler, bulaşıcı meslek hastalıklarına karşı alınabilecek önlemler, bulaşıcı hastalıklara karşı alınacak önlemler, fizik ve mekanik faktörlere karşı alınacak önlemler. İşçilerin sağlığını korumaya yönelik tüm faaliyetler çok önemlidir. İşçileri meslek hastalıklarına ve diğer hastalıklara karşı koruyan üç yol şöyle sıralanabilir. Koruyucu sağlık hizmetleri, İşçilere yönelik koruyucu sağlık hizmetleri aşılama, seroprofilaksi, pasif bağışıklama, kemoprofilaksi beslenme, erken tanı çalışmaları ve portör taramaları, işe dönüş muayeneleri, acil yardım ve ilk yardım, sağlık eğitimi iş yeri çevrelerine yönelik koruyucu sağlık hizmetleri, atıkların zararsız hale getirilmesi, yeterli ve temiz su sağlanması, gıdaların kontrolü, çevre kirliliğinin önlenmesi, tedavi edici sağlık hizmetleri, rehabilitasyon. İş kazaları ve meslek hastalıklarından doğan maliyetler. Günümüzde dünyada meydana gelen iş kazaları ve meslek hastalıkları ve bunların neden olduğu maddi ve manevi kayıplar ürkütücü boyutlara ulaşmıştır. Bu nedenle iş kazaları ve mesleki hastalıkların maliyeti oldukça önem kazanmıştır. İş kazaları ve meslek hastalıklarının maliyetlerinden etkilenen ve bundan doğan maliyetlere katlanan çeşitli taraflar bulunmaktadır. Bu bakımdan iş kazaları ve meslek hastalıklarının maliyeti açısından üç ana başlıkta ele alınabilir. İş kazalarının ve meslek hastalıkları işçiler açısından maliyeti. İş kazalarından en çok zarar gören kesim işçilerdir. İşçilerin iş kazası ve meslek hastalığı nedeniyle uğradığı kayıplar şunlardır.
Çalışma gücünde veya meslekte kazanma gücünde kayıplar, gelir kaybı veya gelirde azalma, psikolojik ve ruhsal sorunların ortaya çıkması. İş kazaları ve meslek hastalıklarının işveren açısından maliyeti. İşverenler açısından iş kazaları ve meslek hastalıkları maddi ve manevi kayıplarına neden olmaktadır. İşverenlerin uğradığı ve katlanmak zorunda oldukları maliyetleri iki başlık altında sınıflandırmak mümkündür. Doğrudan maliyetler, dolaylı maliyetler. İş kazaları ve meslek hastalıklarının ülke açısından maliyeti. İş kazaları ve meslek hastalıkları, işçiye ve işverene verdiği büyük maddi ve manevi zararların yanı sıra ülke ekonomisine de doğrudan zarar vermektedir. Vasıflı iş gücü kaybı ve bunların iş göremez duruma düşmeleri ülke ekonomisine çok yönlü zararlar vermektedir. Çünkü sosyal ve kültürel bir varlık olan insan gücü toplumun bir kaybıdır. İş kazaları ve meslek hastalıklarının ülke ekonomileri üzerinde meydana getirdiği kayıpları değerlendirirken bunu salt iş gücü kaybı olarak görmemek, işçiye yapılan kültürel harcamaların ve eğitim harcamalarının kayıplarını da dikkate almak gerekmektedir. Böyle bakıldığında ortaya çok büyük bir maliyet çıkmaktadır.